Baştan başlıyoruz arkadaşlar. Ve oyun.
Biz besin zinciriyiz. Meyve sebzelerden çorbaya kadar.
Daha hızlı dön Berry. Sebze çorbası gibi görünüyorsun. Tavuk çorbası istiyorum.
Bana bakın, ben brokoliyim.
Bana da derler biftek.
Buttercup, sahneye soldan girmen gerekiyordu. Sağdan değil.
Nerede?
Aman boş ver. Sola geçin. Bubbles, kurtar bizi. Işıklar.
Yemekten sonra canınız çekerse tatlı, elma şekeri veya bir pasta çikolatalı. Çubukta eğlence, tabakta bir keyif ama tatlılar güzeldir. Ancak hep tatlılar güzeldir ancak. Biftek mi?
Evet, evet, biftek.
Aa, hayır, dur, dur, dur. Yetti artık. Toplanın bakalım hadi. Neden? Neden çoluk çocukla çalışıyorum ki ben?
Bu şarkı çok özel küçük bir kız için.
O meleğim, gördüğümde seni kalbim neredeyse atmayı bıraktı. Bir şey hissettim, bir şimşek gibi. Saçlarımdan ayaklarıma saklanacak yer yok.
Merhaba Chuck, aradığın o müzik tarzını hatırlıyor musun? Bu o değil dostum.
Gibi Temmuz'da, o meleğim, beni affet. Şarkının kontrolden çıkma zamanı geldi. Benimle söyle, evet hadi söyle.
Neler oluyor?
Üzgünüm kız, bu akoru böldüğüm için.
Ama ben spordum.
Logan, sport sen misin? Oh hayır. Hadi derbitantlar. Yemeğe ilk giden okulun en sert kızı olsun. Ve Buttercup'a inek diyebilsin.
Yetti artık. Matematiğe sinir oluyorum. Bir daha asla çalışmayacağım. Yetti artık. Sunumlara gıcık oluyorum. Asla okula radyoaktif iridyum getirmeyeceğim. Hay aksi.
Buttercup.
Oo, yeni tarzını sevdim.
Vay canına, birinin sunumla gerçekten başı dertteymiş.
Oo, kıymalı hamburger. Ay aksi.
Hey, neler oluyor?
<laughs> Ben ikizkenar üçgen. Sizin berbat insan toplumunuzu alıp mükemmel bir denklemde düzenleyeceğim.
Kızlar, böldüğüm için üzgünüm ama düğünü engellememe yardım eder misiniz?
Ha, bu çok eğlenceli. Burada hiç kimse Erika'yı alt edemez.
Aa, kızlar, endişelenmem gerekir mi?
Tabii ki hayır Jared. En iyiler tarafından kurtarılacaksın. Bubbles, neden bu işi halletmiyorsun?
Sahi mi?
Elbette.
Kızıl saçlı Erika. Üzgünüm ama sonun geldi.
<laughs>
O kılıç kartondan mı yapılmış? Evet.
Ha, onunla ne yapacaksın acaba? Ah, kağıt yarası, kan döküldü.
Bubbles, başardın. Hakkından geldin.
Fazla sert olduysa üzgünüm.
Küçük savaşçı, dövüşte beni mağlup ettin. Armağan olarak düğün başlığımı sana vermek istiyorum.
Oy.
Söz verdiğim gibi çocuk sizindir.
<laughs> Bubbles, sen benim kahramanımsın.
Kapanış.
Adım Kızıl Saçlı Erika ve köyünüzü ele geçirmeye geldim. Sokaklar saçlarım kadar kırmızı olacak artık.
<laughs> Benim gibi konuşuyor. Çok beğendim.
Ve bundan böyle bu kayanın ardına saklanmadığıma göre sana sonsuz sevgimi sunuyorum.
Iy, ı, ı.